Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir videomuzla karşınızdayız. Arkadaşlar çok güzel tespihlerim var. Onları size göstereceğim. Ama bu tespihlerin şöyle bir özelliği var. Bugünkü tespihlerimiz kaç tane sayıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tespihim var. Bu tespihlerin hepsi bir kişiye ait ve hepsinde bir videoda olması çok hoş olacak. Şimdi onlara bakalım. Daha önce tanıttığım iki tane var aralarında. 2-3 tane. Onları yine de bir göstereyim size şöyle. B14 malzemeden yapılma bir tespihimiz. Şimdi abimizin şeyini de açayım ben. Ne derler ona? Siparişini de açayım. Evet. B14 malzemeden 10'a 14 ölçüsünde. Hemen şöyle bakalım. 10'a 14 düz ağızlı yumurta arkadaşlar. Pala fren. Şöyle bakalım. Pala fren. Kırık imame. Kalın delik. Duraklar burada. İlk 5'te. Çıtır çıtır malzememiz. Elim biraz nemli arkadaşlar. Malzeme çıtır çıtır zaten biliyorum. Ama elim biraz nemli. Sesi size geliyordur. Şöyle koyalım. Hayırlı olsun. Daha önce tanıttığımız için çok üstünde durmuyorum. Şöyle bıraktım. Şimdi bir tane de P7 malzemeden yapılma tespihimiz var. Onun da hemen 9.5'a 13 olduğunu söyleyelim. Şöyle göstereyim size. Bunu da daha önce tanıtmıştık. P7 malzemeden yapılma. Yine pala fren, kırık imame. Şöyle düzde tutalım. Ondan sonra kalın delik. Duraklar ilk 5'te. Düz ağızlı yumurta yine arkadaşlar. Çok harika bir çekimi var. Sahibine hayırlı olsun. <clears throat> Çok güzeller arkadaşlar. Çok güzeller. Bir tane de yine şöyle M14'ten 10'a 13 cilasız bir tespihimiz var. Bu tespihimiz de cilasızdı arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Evet. M14'ten 10'a 13 yine bakabiliriz. Düz ağızlı yumurta. Şöyle pala fren. Kırık imame. Kalın delik.
Cilasız bir tespihimiz. Sahibine hayırlı olsun bu da. Üçüncü tespih etti. <laughs> Güzel. Üçüncü tespih etti arkadaşlar. Şimdi abimizin şöyle sırasıyla gidelim. Bir tane de öd ağacı tespihi var. Harika, cilasız. Çok güzel, çok güzel. Harika bir boy. Çok iri bir boy. Bunun da detaylarından bahsedelim arkadaşlar. Şimdi bu şöyle Ali Usta'nın kendi işçiliği pala freni. Kendi modeli pala freni. Yani ustalar böyle pala freni kendi modelleri yapabilirler. Bunda sorun yok. Yeter ki adı pala fren olsun arkadaşlar. Ondan sonra şöyle kırık bir imame yapıldı. Tanelerimiz bakın böyle düz ağız yumurta yine. Evet. İri boy. Çok iri bir boy. Şimdi bunun da ölçüsüne bakalım. 13'e 16 yazmışız. Evet. 13'e 16 ölçülerinde düz ağız yumurta, iri boy bir öd ağacı arkadaşlar. Şöyle harika bir şey. Evet. Çok güzel gerçekten. Şöyle detaylara bakıyorum. Evet. Çok tatlı. Şimdi bunu da şöyle kadraja sığdırmaya çalışayım. Son iki tespihim daha kaldı. Şöyle ekranı genişleteyim ben biraz. Yine çok güzeller. Bir tane kukamız var. Bunun 10'a 10 olduğunu tahmin ediyorum. Evet. 10'a 10 fıçı kesim. Eski usul bir tane kukamız var abimizin aldığı. Çok güzel. Kalın delik, kısa tok imame. 10'a 10 fıçı kesim kukamız. Sahibine hayırlı olsun. Son parçayı da tanıtayım. Biraz acele ettim arkadaşlar. Çünkü vaktimiz dar. Vaktimiz dar. Kargo yetiştirmem gerekiyor. Evet. Kargolar tatile girecekmiş. Öncesinde yetiştirelim. Şimdi bir tane de yine pala frenli narçılımız var. Cilasız arkadaşlar. Kırık imame. Cilasız bir narçıl. Şöyle göstereyim size. Şimdi narçılımızı şöyle bir elde tutalım.
Şeylerine bakalım. 8'e 10,5 gibi arkadaşlar. 8'e 10, 10,5 gibi. Aşağı yukarı o civarlarda. Evet, yani 10 diyebiliriz arkadaşlar. Gözüm tam seçmiyor biraz. İmam imama çalışınca gözler biraz zarar gördü. <clears throat> Tornaya bakınca gözlük takıyorum arkadaşlar. Gözlük takınca gözlerim biraz hemen rahatsız ediyor. Evet. Sahibine hayırlı olsun. Bu da güzel bir tespih. Çeke çeke parlatacak bunları. Şu cilasız, bu cilasız, bu cilasız, bir de bu cilasız arkadaşlar. İyi günlerde kullansın. Sahibine hayırlı olsun. Şöyle ekranı alayım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Şu güzelliklere bakın ya. <laughs> Harika. Harika. İşte bu. Çok tatlı.